Yalova'da hayvancılık faaliyeti gösteren Fersan Livestock firması, sel felaketinden etkilenen Kastamonu ve Sinop illerindeki besicilere destek olmak adına seksen dokuz büyükbaş damızlık ve besi danası gönderdi.
Kastamonu'ya kırk iki baş, kırk yedi baş da Sinop'taki yetiştiricilerimize göndereceğiz.
Firma merkezi Yalova'nın Kadıköy beldesinde bulunan Fersan Livestock firması, sel felaketinden etkilenen çiftçilere yardım eli uzattı.
İnşallah sağ salim oraya ulaşırlar ve oradaki damızlık birlikleri kanalıyla da oradaki üreticilere teslim edilecek. Ya böyle günlerde birlik ve beraberlik çok önemli. O anlamda da biz de böyle bir yardım yapmayı kendi bütçemize göre uygun bulduk.
seksen dokuz büyükbaş damızlık ve besi danası dört kamyona yüklenerek Kastamonu ve Sinop'a gönderildi. Büyükbaş hayvanlar Yalova'daki birlik vasıtasıyla sığır yetiştiricileri birliklerine teslim edilecek. Fersan Livestock Genel Müdürü Ali Karakadıoğlu, selden etkilenen besicilere destek olmak istediklerini belirtti.
Hibe olarak, bir destek olarak bizim de çorbada bir tuzumuz olsun diyerek yetiştirici birliği kanalıyla oradaki mağdur olan üreticilerimize bunları hediye ediyoruz.